Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, bir oyun falan oynamayacağız. E, bugün size bir şey göstereceğim. E T S ikide yeni güncelleme geldi. Güncellemede şöyle bir şey oldu. Artık Steam e, adınız gözükmüyor. Yani şuradaki ad gözükmüyor artık. E, yani artık bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E, lo-, özellikle lojistik, lojistik olanlar. Mesela ben böyle yapacağım. E, değişiklikleri kaydet diyelim. Yani şu an mesela oyuna girsem bu ad gözükmeyecek. Peki adımı nereden değiştireceğim veya nasıl olacak, adım nasıl benim diye. Ee, <coughs> hemen şimdi e, e, Trucker M P'ye geliyoruz. E, Truckers M P'nin ana sayfasına geliyoruz. Buradan e, oturum açıyoruz. Tamam mı? E, şu şuraları zaten sansürlü olacak. Buraya e, şu ilk baştaki yere e, hotmail'inizi, altına da şifrenizi işte. E, oturum açtıktan sonra E, oturum açtıktan sonra beyler. Şimdi şöyle bir yer geldi. E, şu üst tarafta ben değiştirdiğim için bu şekilde. Siz de yani artık nasıl kayıt yaptıysanız e, Truckers M P'ye veya mesela ilk benim ilk adım, ilk adım yani burada önceden şey yazıyordu. Oyun perk yazıyordu. Şimdi e, yani oyuna girdiğim zaman oyun perk olarak gözüküyordu. Ama şimdi artık öyle olmayacak. E, Kayı Lojistik Emre olarak gözüküyor. Peki bunu nasıl ayarlayacağız? Şimdi yukarıda yazan isme tıklıyoruz. Ee, şöyle bir özellik de geldi. Mesela sizin adınız e, şu benim Steam'e koyduğum ad mesela. Bunu mesela oyundaki bir kişi aldıysa beyler, siz bu adı kullanamıyorsunuz. Öyle bir özellik geldi. Şimdi buraya geldikten sonra burada e, sizin kendi adınız yazar. Hani adımı değiştirmek istiyorum derken şuradan ayarlara geliyorsunuz. Ayarlara geldikten sonra e, Türkçe yapın. Yani şuradan sağ tıklayarak Türkçe diline çevir deyin. Hesap ayarlarına girin en sağdaki. Şimdi geçerli şifre nedir diyor. Ee, geçerli şifreyi e, yapın mutlaka. Bu gerekli olan bir şey. Buraya da kullanıcı adını. Mesela önceden benim neydi? Ee, oyun perkti. Ben ondan sonra ne yapmaya çalıştım? Ee, hemen şöyle yapayım. Önceden on yedi yaptım. Olmadı. Demek ki birisi bunu kullanıyor. Yani veya başka yollarla. <coughs> E, pardon hastayım da. Kayı Lojistik Emre olarak ayarladım. E, burayı boş bırakın. Bunları sıkıntı değil. Kayıt etmek için girin. Tamam mı? Şimdi ben de hata verecek. Çünkü niye? Benim zaten var. Ee, evet bak şimdi ne dedi? Ee, eski şifre alanı de gerekiyor dedi. Yani burayı doldurduktan sonra tamam beyler. Yani e, bir daha gelelim oraya. Yani işlem çok kolay. Yani şu sağdakine geliyoruz. E, hesap ayarlarına. Buradan gerekli şifre için, yani burada şifre yazdı.
Tamam mı? E, geçerli şifre gerekli diyor. Buraya yazdı. Ondan sonra bunu sonra e, kayıt etmek diyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi save it diyor. Yani e, değişiklikler kaydedildi dedi. Başka bir şey yapmanız gerek yok. Ondan sonra e, sayfayı, yani burada gözükmediyseniz sayfayı yenileyin beyler. Büyük ihtimalle gözükür. Sayfayı, sayfayı yeniledikten sonra burada isminiz bu şekilde çıkacaktır. Dediğim gibi isminizi e, bir kişi kullanıyorsa o isminizi yapamazsınız. Mesela Emre olarak ayarlamak istiyorsunuz. Yazdınız. Ya da mesela e, X dedim. X olarak ayarlamak istiyorsunuz. Bastınız. E, hata verdi. Sol üst tarafta hata çıktı. E, yapamazsınız. Çünkü e, demek ki oyuna oyundaki bir kişi e, onu kullanıyordur. Peki bu özellik ne oldu? Yani özelliği ne bunun? Şöyle bir özelliği var. E, artık e, slash pinfo yazdığın zaman hani e, mesela Kayı Lojistik Emre, mesela başka birisi de aynı şekilde, mesela Emre e, Emre adını kullanıyor. Başka birisi de Emre adını kullanıyor. Bu sefer pinfo yazdığınız zaman e, sıkıntılar oluyordu. Başkasının I P'sini, yani Emre'nin I P'sini falan gösteriyor. Değişik değişik şeyler oluyordu. E, başkalarına ban atılıyordu yanlışlıkla falan. E, o şekilde beyler. E, profil resminiz zaten aynı şekilde kalıyor. Profil resmi E T S ikide gözüküyor mu? Gözükmüyor diye biliyorum. Gözüküyor muydu? Sanırım. Bilmiyorum, onu bakmadım. Büyük ihtimalle gözüküyordur. Aynen gözüküyordur. <coughs> Beyler bu şekilde, başka bir şey yok yani. Dediğim gibi buraya tıklıyorsunuz. Aynı şekilde buradan hesap ayarlarından giriş yapıp e, ayarlayabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı e, unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.